Selamun Aleyküm Şeyh Perveri, Seyyid Şeyh Nizamettin oğlu, Seyyid Şeyh Hacı Ramazan torunu ve hizmetkarı. Allah'ımıza hamdolsun, ziyaretin iç ve dış onarımını kırk gün çekti. İnşallah on gün içinde şu anda son aşamaya geldik, boya aşamasına. Boyasını yapıyoruz. Allah'ımıza hamdolsun. İç ve dış boyasıyla inşallah on gün, on gün içinde ziyaretin tamamı türbe olarak tamamı bitecektir inşallah. Herhangi bir eksiği kalmayacak. Allah dostlarımın, ahbaplarımın hayırlarını kabul etsin. Kartoplar yaptık. Komple yerinden onarım yaptık. Tamamıyla. Burada yaptığımız çalışmalar, yaptığımız çalışmalar, kapıyı değiştirdik. Dış duvarları yükselttik. Kara suva, lahit suva vurduk. Tablayı döktük, şemini yaptık, kubbelerin camlarını değiştirdik. İç ve dış komple boyası, ziyaretin ön çevre, düzen, çevre düzenlemesini yaptık. Allah'ımıza hamdolsun, on günlük bir işi kaldı. Türbelerimizi de inşallah bunları da yapacağız. Rabbim dostlarımızın hayrını kabul etsin. Allah rızası için El Fatiha.